Çok güzel moral alıyor.
Avrupa Gol Kralı, Samsunspor, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu, Samsun Gazetesi spor yorumcusu Tanju Çolak, enkaz altında kalarak iki bacağını kaybeden Cihan Emir Parlak'ı hastanede ziyaret etti.
Parayı getirdi.
Kral geldi sana kral. Kral geldi bak.
Oo, bak. Kimi istiyorsan hepsinin imzası var.
Çolak, Cihan'a tüm takım imzalı Galatasaray forması hediye etti.
Görüyor musun? Evet. Ne yapalım? Bunu giydirelim mi sana? Giyebiliyor mu? Yok. Şuraya koyalım.
Bir sonraki.
Bak her, aklına gelen herkesin var bunda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, mutlu oldun mu? Bundan vereyim mi? Hadi bu da senin olsun. Bu da, bu da, hadi. Bu da senin olsun. Oh, oh. Kerem'di. Kimi istiyorsan hepsiyle seni koklaştıracağım, öpüştüreceğim. Mutlu edeceğiz. Bundan sonra sen bendesin. Beni alo diyeceksin, telefonumu vereceğim. Tanju amcacığım ben geliyorum, maça götür beni. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Oy canını yerim seni.
Zaten Cerrahpaşa konuşacak.
Cihan kardeşim bana söz verdi. Dedi ki en kısa zamanda iyileşeceğim. Ee, Galatasaray'ın Florya'daki tesislerine geleceğim dedi. Ben de onu alıp tesislere götürüp Muslera'dan Okan Buruk'a kadar, Icardi'den Kerem'e kadar hepsine sohbet edeceğiz, resim çektireceğiz.
Çıkmamış ki.
Tamam mı?
Doktor çıkmamış.
Anlaştık mı?
Doktor çıkmamış.
Anlaştık.
Ne zaman iyileşiyorsun? En
Cerrah, Cerrahpaşa'nın.
En yakın zamanda.
en yakın zamanda.
Dur abi çekilsin.
Canımsın ya. Oh. Sevgilerimle. Merak etme, hep yanında olacağım.